Antropomorfizm, Yunanca insan anlamına gelen antropoz ile şekil veya biçim anlamına gelen morf kelimelerinin birleştirilmesiyle elde edilmiş bir kavramdır. Antropomorfizm iki temel anlama gelir. Birincisi insan biçimciliktir. Bu anlama göre antropomorfizm, insana has duygu ve düşünce gibi nitelikleri insan dışındaki varlıklara yüklemektir. Örneğin kedilerin nankör olduğunu veya köpeklerin dost olduğunu iddia etmek bu anlayışa dayanmaktadır. Çünkü burada nankörlük veya dostluk gibi insana has karakteristik özellikleri insan dışındaki varlıklara yükleme söz konusudur. Yine çok tanrılı dinlerde tanrıların kendi aralarında ittifak kurduğuna veya kıskançlık duygularına sahip olduğuna inanmak antropomorfizmin birinci türüne güzel bir örnektir. Antropomorfizmin ikinci türü, Tanrı'nın insandan daha güçlü olduğuna inanmakla birlikte şekil veya nitelik açısından insana benzediğini kabul eden bir anlayıştır. Özellikle çok tanrılı dinlerde tanrıların aynı insan suretinde düşünülmesi bunun güzel bir örneğidir. Örneğin birçok sanat eserinde Tanrı Zeus tahta oturan yaşlı ve erkek bir kişi olarak tasavvur edilir. Yine deniz tanrısı Poseidon elinde mızrağıyla tasvir edilen sakallı bir erkektir. Antik Yunanistan'ın önemli filozoflarından biri olan Ksenofones, antropomorfizmi şöyle anlatır. Homeros, insanlar arasında suç sayılan, utanılan bütün şeyleri tanrılara yüklemiştir. Tanrılar hırsızlık eder, yalan söyler, eşlerini aldatırlar. Sonra ölümlüler sanıyor ki tanrılar da kendileri gibi doğmuşlardır, kendileri gibi giyinirler ve kendi biçimindedirler. Nitekim Habeşler tanrılarını kendileri gibi kara ve yassı burunlu, Trakyalılar sarışın ve mavi gözlü olarak düşünürler. Böyle olunca atların ve aslanların elleri olup da resim yapabilselerdi, atlar tanrıları at gibi, aslanlar da aslan gibi çizeceklerdi. Antropomorfizmin örneklerini en ilkel animist dinlerden daha gelişmiş tek tanrılı dinlere kadar birçok dinde görmekteyiz. Örneğin Tevrat'ın birinci kitabı olan Tekvin'de Tanrı'nın insanı yarattığı için pişmanlık duyup bir tufanla yok etmeye çalıştığı anlatılır. Bir başka ayette yaratıcının bu sefer insanı yok etmeye çalıştığı için üzülerek Hazreti Nuh ve etrafındakileri kurtarmaya çalıştığı ifade edilir. Yine Tekvin kitabında Tanrı'nın evreni yarattıktan sonra dinlenmeye çekildiği anlatılır. Hristiyanların kutsal kitabına göre Tanrı Baba, Oğul ve Kutsal Ruh olarak üç ayrı kimliği vardır. Ama Tanrı tektir. Teslis bir yönüyle Tanrı'yı beşer formuna indirirken diğer yönüyle de insanı tanrılaştırmaktadır. Örneğin oğlu babanın sahip olduğu aynı tanrısal öze sahip kılması, insanı tanrılaştırma inancının en önemli örneklerinden biridir.
İslam inancında müşebbihe ve mücessime ekolleri yaratıcıyı cisimleştirip insani sıfatlarla tanımlayarak antropomorfizme güzel bir örnek teşkil eder. Bu ekollere göre Tanrı insan gibi bir bedene sahiptir. Aynı insan gibi ele, kola, bacağa ihtiyaç duyar. Şirket logolarında, reklamlarda veya çizgi filmlerdeki hayvan karakterleri antropomorfizme güzel bir örnektir. Bu hayvanlar insani karaktere bürünerek kişileştirilmişlerdir. İki ayak üstünde durur, konuşur ve gülümserler. Tüketiciler antropomorfik marka karakterlerine daha fazla güven duyar ve kendilerine daha yakın hissederler. Coca-Cola şişesinin kadın bedeni şeklinde dizayn edilmesi, Diesel marka erkek parfümlerinin yumruk şeklinde tasarlanmasında bu amaçlar gözetilmiştir. Animasyonlu antropomorfik marka karakterleri içeren ürünler veya hizmetler çocuklar arasında yüksek ilgi düzeyi, ürün tanıma ve beğeni yaratmaktadır. Bu nedenle herhangi bir çocuk kanalında yayınlanan reklamların çoğunda ana karakter insansı bir hayvan figürüdür. Neden insan objelere, kutsal varlıklara veya hayvanlara insansı özellikler yükler? Aslında bu sorunun cevabı oldukça basit. İnsanlar kendi dışındaki her varlığı en çok bildiği varlıkla açıklama gereksinimi duyuyorlar. Peki en çok bildiğimiz şey nedir? Elbette ki insan ve insana ait olan şeylerdir. Kimi düşünürlere göre yaratıcıya dua ederken onu içselleştirebilmemizin en kolay yolu onu kendimizden yola çıkarak tanımlamamızdır. Her din inananları için sınırları çizilmiş bir yaratıcı tasviri sunar. Fakat her insanın zihnindeki Tanrı, inanan kişiyle aynı kişilik özelliklerine sahiptir. Onunla aynı şeylere öfkelenen veya aynı şeyleri seven bir Tanrı'dır. Bu yüzden her inanan cennete gideceğini düşünür. Çünkü inananın zihnindeki Tanrı hep onu haklı bulan bir Tanrı'dır. Dolayısıyla herhangi bir Hristiyan, Yahudi veya Müslüman inanan eninde sonunda cennete gideceğine inanır. Her varlığı kendimize benzeterek hem onu içselleştiriyor hem de onunla sıkı bağlar kuruyoruz. Örneğin evcil hayvanları düşünün. Bir kediyi veya köpeği otonom sinir sistemine veya kimyasal hormon tepkilerine göre hareket eden bir varlık olarak değerlendirmiyoruz. Çünkü böylesi bir değerlendirmede o varlık ile bir bağ kurmamız imkansız hale geliyor. Antropomorfik bir davranışla ona elbiseler giydiriyor, insansı karakter özellikleri yüklüyoruz. Teomorfizm, antropomorfizme oldukça yakın kavramlardan biridir. Antropomorfizm, Tanrı'yı insansılaştırmaktadır. Oysa teomorfizm, insanı tanrılaştırmaktadır. Teomorfizm, bir kişinin başka insanlardan ayrıcalık taşıdığı veya yüksek kişisel yeteneğe sahip olduğu yönünde sürekli şişirilmiş duygular yaşamasıdır. Böylesi bir düşünce yapısına sahip olanlar bir süre sonra Tanrı'ya ait tüm özelliklerin kendisinde vücut bulduğunu düşünür. Teomorfizm, Firavun'un binlerce kişiye köleliği benimsetebilmesinin tek aracıydı. Kiliselerin Orta Çağ'da halkı sömürebilmeleri için İsa'ya yükledikleri bir anlamdı. Japonların İkinci Dünya Savaşı'nda robot askerlere dönebilmesi için Japon kralını tanımladıkları bir kavramdı.
Videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Videonun linkini sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak daha fazla kişiye ulaşmasına yardımcı olabilirsiniz. Binlerce yıldır söylendiği gibi karanlığa küfredeceğine bir mum da sen yak. Bilgiyle kalın, esen kalın.